Herkese merhaba. Bugün biraz duygularımızdan bahsetmek istiyorum. Bizler bazen bir arkadaşımızla sohbet ederken, bazen kendi kendimize sesli konuşurken ya da düşüncelerimizin içerisinde bir film izlerken ya da bir diyalogda bulunan insanları şöyle gözlemlerken iç sesimizle bazen de sesli olarak dışarıya bazı yorumlar yapıyoruz. Bunlardan en çok söylediğimiz şeyler şunlar oluyor. Örneğin öfkeli bir durumla maruz kalmışsak, çok şükür ben öfkeli bir insan değilim diyoruz. Yalanla ilgili bir duruma maruz kaldıysak, bir şekilde vizyonumuza girdiyse diyoruz ki ben yalandan hiç haz etmem, yalan söyleyen insanlar benim hayatıma giremez diyoruz. Kırmızı çizgimdir bana yalan söylenmesi diyoruz. Kıskançlıkla ilgili bir durum olduğunda diyoruz ki çok şükür kıskanan bir insan değilim ben. İyi ki de böyle bir karakterim yok. Kıskanmadığım için çok şanslıyım deriz. Bunu bir sohbet esnasında söyleyebildiğimiz gibi kendi kendimize iç sesimizle de söylüyoruz. Bunun dışında işte ben güvenilmez insanlarla ilişkimi devam ettiremem deriz. Ben bütün hayatım boyunca çok güvenilir bir insan olmaya çalıştım deriz. Ve bu şekilde duygularımızı, işte öfkelerimizi, kıskançlıklarımızı, güven duygumuzu, işte ben utangaç değilim gibi bir cümle sarf edebiliriz. Çok şükür utangaç bir insan değilim ya da ben çok utangacım da diyebiliriz. Bunları negatiften ya da pozitiften bir tanesi olduğumuza inanabiliyoruz ve bunu da dile getiriyoruz. Bazen iç sesimizle, bazen de sohbetler esnasında bunlara tahammülümüzün olması ya da olmaması ile ilgili yorumlar yapabiliyoruz. Burada benim dikkati çekmek istediğim yer şu. Bizler aslında düşüncelerimizde ve dilimizden çıkan sözlerle neyden hoşlanmadığımızı söylüyorsak ya da işte bu benim kırmızı çizgimdir, her şeye tahammül ederim ama buna tahammül edemem, bunu asla kabul etmem dediğimiz haller hangisiyse, o duygular hangisiyse ya da o davranışlar hangisiyse aslında tam olarak ona sahip olduğumuzu bilmediğimiz için böyle söylüyoruz. Yani ben diyorum ki çok şükür ben kıskanç bir insan değilim. Çok şükür ben öfkeli bir insan değilim. Çok şükür ben utangaç bir insan değilim. Çok şükür ben yalancı bir insan değilim gibi Birçok şeyler söyleyebiliyoruz. Ama aslında bilinç dışında biz ne kadar utangaç olduğumuzu söylesek de bilinç dışında aslında utangaç değiliz. Ya da biz normal hayatımızda ne kadar öfkeli olmadığımızı dile getirsek de, hayır ben öfkeli değilim desek de bilinç dışında bizler çok öfkeliyiz. Hatta işte benim ses tonum böyle, benim konuşmam böyle, ben öfkeli değilim diye sesleniriz bazen. Bakın burada ben öfkeli değilim derken de aslında öfkeli bir şekilde bağırırız. Fakat burada dışarıda kabul etmezken aslında bilinç dışında bizler öfkeliyizdir. İşte ben hiç kıskanç bir insan değilim çok şükür. Hayatımda kıskanılabilecek o kadar çok işte arkadaşım oldu, kardeşim oldu, hayatımda bir sürü bir insan oldu ama çok şükür ben kıskanç bir insan olmadım. Ama olmam için bir sürü ortam vardı deriz ama aslında bilinç dışında biz gerçekten çok kıskancızdır. Neyin olmadığını söylüyorsak, biz bu değiliz diyorsak aslında tam da bilinç dışında o kişiyiz. Yalan benim için kırmızı çizgidir deriz ama bilinç dışında biz aslında yalancıyızdır. Peki şimdi böyle söylediğimde insanlar bunu kabul etmek istemiyorlar. Çünkü düşünsenize, birisi karşınıza geliyor, diyor ki ben yalancı değilim. Ben de diyorum ki hayır, sen yalancısın. Ben diyor kıskanç değilim. Bazen danışmanlık olarak geldiklerinde direkt söyleyebiliyorum ama arkadaşlık durumunda pek söyleyemiyorum. Ben hiç kıskanç değilim çok şükür diyor. Aslında o kadar kıskanç ki kendisi de farkında değil. Ya da bunu kapatmaya, örtmeye çalışıyor. Ben öfkeli bir insan değilim, benim konuşma şeklim bu diyor bir diğeri. Seans esnasındaysa bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum ama dediğim gibi yine arkadaşlıklarda sen çok öfkelisin diyemiyorum. Çünkü arkadaşlık ilişkisi başka, iş ilişkisi başka. Ve burada söylediğim zaman kişi şöyle bir irkiliyor. Diyor ki nasıl ya, sen bana şu an yalancı diyorsun. Yani ben hayatta yalan söylemem. Kimseye yalan söylediğim görülmemiştir. Hatta ben dürüstlüğümle tanınan bir insanım. Bana nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Ben yalancı falan değilim diye bir tepki gösteriyor. Sonra ben açıklamasını yapıyorum. Şimdi o açıklamayı aynen seansta yapıyormuş gibi yapacağım. Buradaki bahsettiğim şeyin ne olduğunu daha net anlayacaksınız. Şimdi diyorum ki kişiye, sen yalancı olmadığını söylüyorsun, yalanla işin olmadığını söylüyorsun ama bilinç dışında sen hem yalan söylemeyi hak ediyorsun, sana ayrıca sen de yalan söyleyebilir bir potansiyelde olduğunu, yani bir yalancı olduğuna inanıyorsun.
Peki bu nasıl diye sorduğunda şöyle anlatıyorum. Senin hayatının herhangi bir yerinde vermiş olduğun bir karar var. Yaşamış olduğun bir olay var. Örneğin yalancılıkla itham edildin. Sen dünyanın en dürüst insanı da olsan, sen orada yalan söylemediğinden net emin dahi olsan, bazen bizden çok daha yüksek enerjili insanlar, özellikle çocukluk döneminde bizi yalan söylememişken bir yalancı olduğumuza inandırabiliyorlar. Ya da ben çok dürüst bir insanım derken gözlemliyoruz. Aile büyükleri ya da toplumdaki farklı okulda bazı olaylarda, durumlarda bakıyoruz ki bu kadar dürüstlük adı altında konuşan insanın aslında başka bir eyleminde nasıl kendine göre, kendi çıkarına göre yalan söyleyebildiğini gözlemleyebiliyoruz. Ve biz böyle bir insan olmayacağız diye kararlar da veriyoruz. Fakat hayatın gidişatında o kadar çok gözlem yapıyoruz, o kadar çok olaya maruz kalıyoruz, o kadar çok işte durumlar yaşıyoruz ki bazen travmalar yaşıyoruz. Haklıyken haksız duruma düştüğümüz yerler oluyor. Kendimizi ifade etmekte zorlandığımız için, hayır diyemediğimiz için, hatta işte dediğim gibi karşıdaki insanların enerjisi çok yüksek olduğu ve hani böyle şey vardır ya, dil ebesi dediğimiz insanlar vardır böyle. Öyle bir konuşur ki o cümleleri alır altından üstüne, üstünden altına falan karıştırırsan böyle o kadar karıştırır ki seni. Sen böyle Allah Allah dersin ya, şüphe edersin kendinden. Heh, işte şüphe ettirdiği yerde senin haklıyken haksız olduğuna ya da dürüstken yalancı olduğuna bu insanlar inandırabilirler. Ve aslında öyle bir inanırsın ki bunu bilinç dışı seviyesinde inanırsın. Sen dilinden ne kadar ben dürüstüm desen de, ne kadar dürüstlükle ilgili eylemler gerçekleştirsen de bir an vardır. Sadece 3-5 saniyelik, belki birkaç dakikalık bir tartışma, bir anlaşmazlık anı vardır. Karşıdaki yüksek enerjili insan seni yalancı olduğuna inandırmıştır. Belki 20 yıl önce ve sen 20 yıldır bu inancı taşıyorsundur. Ve bir insan örneğin yalancı olduğuna inandırılmışsa, kıskanç olduğuna inandırılmışsa, bakın bu küçük çocukluk yaşından itibaren söylediğim gibi travmalarla ve aynı zamanda aile büyüklerinin ilişkilerini gözlemleyerek ya da anlaşmazlık diyaloglarında ve hayatın birçok alanında bir anlık kararlarla olabilen şeyler. Ve sen bir yerde yalancı olduğuna inandırılmışsan, haksız olduğuna inandırılmışsan, kendine güvenmemenle ilgili bir durum olduğuna inandırılmışsan, aradan 20 yılda geçse bilinç dışı için zaman yok. Geçmiş ya da gelecek yok. Sanki 10 saniye önce yaşamışçasına o bilgiyi orada tutuyor. Bir kere inanmışsanız yalancı olduğunuzda bitmiştir. Siz üzerine 20 yıl, Çok dürüst bir insan da olsanız, ağzınızdan hep dürüst cümleler de çıksa ve yalan söyleyen bir insanı yanınızda tutamayacak kadar tahammülsüz de olsanız, içinizde bir yerlerde yalancı olduğuna inanmış bir yer vardır. Ve ne olur? Bu konuda kendinize yalan söylemiş olursunuz. Çünkü içiniz ve dışınız farklı. İçimden yalancı olduğuma inanıyorum ama dış dünyada dürüstlükle ilgili ahkam kesiyorum, konuşuyorum, ne kadar dürüst olduğumu anlatıyorum, dürüst insanları çok sevdiğimden bahsediyorum, yalancı insan hayatıma giremez diyorum. Bunu aynı şekilde işte kıskançlık kavramı için yapıyorum, güven kavramı için yapıyorum, değerle ilgili yapıyorum. Diyorum ki ne kadar ben kendimi değerli hissediyorum, ben çok değerliyim, ben çok özelim ama içimde bir yerlerde değersiz olduğumla ilgili çok net bir verilmiş bir kararım var. Değersiz hissediyorum yaşadığım bir olayla. Orada vermiş olduğum bir karar var. Ayrıca bu karar sadece tek bir olayla olmuyor. Belki belli aralıklarla birkaç olayın benzer olayı yaşadığımızda da onların toplamından bir çıkarım yaparak da değersiz olduğumuza da inanıyoruz. İşte ben değerliyim diyorum sürekli, beni değersizleştiriyor bu insan diyorum, hayatımdan çıkarmaya çalışıyorum, hayatımdan gitmeye çalışıyorum. Ondan sonra böyle bununla ilgili yapılabilecek her şeyi yapıyorum. Dilimden sürekli değerli ve özel olduğumu söylüyorum ama içimde bir yerlerde değersiz olduğuma inanan bir tarafım oluyor. Ve ne oluyor aslında? İçerisiyle dışarısı birbirini tutmuyor. Ve sizin etrafınıza örneğin yalanla ilgili bir durumunuz varsa yalancı insanlar geliyor. Size yalan söyleyen insanlar ya da birbirine yalan söyleyen insanlara tanık oluyorsunuz. Ya da hep bir yalan söylemek zorunda bırakılan bir durumda oluyorsunuz. Söylemeseniz bile ben neden sürekli böyle bir pozisyona düşüyorumun sorgulamasına giriyorsunuz. Aslında sizin içinizde çok küçücük yaşlardan bir yerlerde, belki gençlik döneminizde bununla ilgili bir inandırılmışlık var ve siz dilinizden ne kadar dürüst olduğunuzu söyleseniz de iç dünyanızda yalancı olduğunuza inanıyorsunuz ve içinizle dışınız birbirini tutmuyor ve etraftan gelen uyaranlar, diğer insanlar da aslında size bunu göstermek istiyorlar. Bir olaya çok maruz kaldığınızda içinizde bir yerlerde de bununla ilgili bir inancınız olduğuna fokuslanıp fark edip buradan nötrlenmediğiniz sürece bu döngü durup durup devam ediyor. Belki bir sene iki sene mola oluyor ama sonra yine aynı benzeri bir olay yaşıyorsunuz. İş hayatında yaşıyorsunuz, özel hayatınızda yaşıyorsunuz, çocuklarınızla ilişkilerinizde yaşıyorsunuz. Yani bir şekilde bu olayın içerisinde, bu döngünün içerisinde kalıyorsunuz.
Burada içerinin ve dışarının farklı çalışıyor olması da aslında kendinizden kendinize yalan söylemiş olduğunuz gerçeğini ortaya çıkarıyor. Yani ben dilimde çok dürüst olduğumu söylüyorum ama içeride bilmediğim bir yerlerde dürüst olmadığıma inanan bir tarafım var. Yalan söylenmesini hak ettiğime inanan bir tarafım var. Ya da yalan söylemek zorundayım, toz pembe yalanın hiç kimseye bir zararı yok ki diyen bir tarafım var. Ama yalanın toz pembesi, grisi, yeşili, siyahı yok. Yalan yalandır. Sonuçta dürüst olmadığınız her konuda karşıdaki insanı kandırsanız dahi, karşıdaki insan bunu fark etmese dahi hiç önemli değildir. Siz kendinize yalan söylemiş olursunuz. Siz bir evde tek başınıza da yaşasanız, birine yalan söylediyseniz, o kişi bunu fark etmemiş dahi olsa, umrunda dahi olmamış olsa, sizin bilinç dışınız her an ve her saniye bunun farkındadır ve buna göre sizin evreninizi şekillendirir ve buna göre bir hayat yaşamanızı sağlar. En çok karşılaştığım geçmiş yıllarda şu olurdu: kıskançlık meselesi. Şimdi bir insan der ki ve mütevazilik, çok karşılaşırdım bununla. İşte ben çok mütevaziyim, ben hiç kıskanç bir insan değilim, İşte bileğimin hakkıyla yaparım, ederim, bunu başarırım, öyle onunla bununla ilgilenmem, kendi yoluma bakarım diyen insanlarla da çok muhatap oldum. Ama işin daha derinlerine indiğinizde, bilinç dışı seviyesine gittiğinizde aslında kişinin içsel olarak büyük bir kıskançlık duygusuna sahip olduğunu gördüğüm zamanlar olduğu çocukluk döneminden itibaren gözlemlediğim. Çünkü başarının altındaki en büyük insanı ittiren duygu bir kere kıskançlık duygusu. Nefsi bir duygu. Yani siz kıskanmadığınız zaman hırslanamazsınız. Hırslanmadığınız zaman da o olay neyse ona çok fazla asılamazsınız. Çünkü dışarıda tetikleyenler var. Başka arkadaşlarınız var, işte komşunun çocuğu var, okuldaki sıra arkadaşınız var. Siz onlarla ilgili bir ufaktan kendi içinizde bile bir yarışa girmezsiniz. Olmanız gereken yere gelemezsiniz zaten. Bakın bu pozitif anlamda kıskançlığın insana verdiği bir destektir. Ama tabii bunun dengesini kaybedip çok daha hırslı olup önüne geleni ezip geçen, küçümseyen, çok daha sevimsiz hallere giren kıskançlıklar da var tabii ki. Bunun pozitif halinde de olsa, negatif halinde de, yani çok daha olumsuz halinde de olsa kıskançlık duygusu tek midir? Tektir. Kıskançlık var mıdır? Vardır. Dozajında olduğunda size hizmet eder ama dozajını aştığında hem size hem de karşınızdaki insanlara zarar verebilir. Şimdi insanlar şöyle söylerler: ben hiç kıskanç değilim.
Kıskançlıktan hiç hoşlanmam, kıskançlıktan nefret ederim gibi cümleler söylenir. Ama bilinç dışında bir yerlerde çok kıskançtır. Ve kişi kıskanç olduğu duygusuyla yüzleşmeyip onun kendinde de var olduğunu fark etmediği sürece kıskançlıklara maruz kalır. Yani kıskançlıkla ayağa kaydırılmaya çalışır, problemler yaşar, partneri tarafından kıskançlıkla ilgili belki sinsi, belki aleni kıskançlığa maruz kalabilir. Kişinin kendi içinde de bu duyguya sahip olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Etmediği sürece sistem o kişiyi kıskançlık duygusuyla duvardan duvara vurur. Ya da o kadar kıskançtır ki kendisi bile farkında değildir. O duyguyu bastırıp yok saymaya çalışıyordur. Hep kıskanacak pozisyonda kalmak zorunda oluyordur. Maddi manevi etrafında çok kıskanacağı insanlar oluyordur ve ben neden yapamıyorum, benim neden böyle bir hayatım yok diye kendini kendinden kendine cehennem ateşinde, zihin ateşinde yakıyordur. Bu da yine kıskançlık duygusunu kabul etmemesiyle ilgili. Şimdi biz bu duygularımızı kabul ediyoruz ama sadece kabul etmek yetiyor mu? Sadece kabul etmek yetmiyor. Bu belli bir rahatlık getirebilir kişiye ilk zamanlar ama sonrasında tam anlamıyla bir temizlik olamıyor. O kıskançlık duygusuyla ilgili ilk nerelerde tanışmış, ilk nasıl bu duygunun da kendisinde olduğu, kendisiyle bir empatik olarak kendisine de çekmiş ve karar vermiş, bunu bulması gerekiyor. Bunu neden ben bu kadar çok kıskançlık duygusuna maruz kalıyorum diye sorgulayarak başlayabiliyor. Ve sonrasında işte kıskançlık denen şey nedir? Nefsi bir durum mudur? Peki ben neden bu kadar çok hep kıskanacak pozisyona düşüyorum? Ya da insanlar beni neden kıskanıyorlar? İşte ben aslında etrafa her yere diyorum ki ben hiç kıskanç bir insan değilim. Benim hiç insanlarla yarışım yok. Burada büyük bir yalan söylüyorsun. Çünkü senin insanlarla yarışın olmasa bu kadar başarılı olamazsın. Efendim benim yarışım kendimle, kendimden kendime yarışıyorum gibi bir sohbetler, anlatımlar da var. Bu da insanın kendisine söylediği en büyük yalanlardan bir tanesi. Biz asla çevremizi ve etrafımızdaki insanları yok sayamayız. O insanlar tarafından tetikleniyoruz. Örneğin ben televizyonda başarılı bir çalışansam, bir aktörsem, aktrissem, bir sunucuysam, sonuçta ben hizmet veriyorum. Hizmet verdiğim insanlar için örneğin güzel görünmeye çalışıyorum, bakımlı görünmeye çalışıyorum. Konuşmalarımın çok daha akıcı ve karşıya geçmiş olması durumuna çalışıyorum. Ne yapıyorum? Dışarıdaki insanlara hizmet veriyorum. Sonra da diyorum ki ben aslında hiç kıskanç bir insan değilim. Benim yarışım kendimden kendime. Bu kocaman bir yalan. Kendini kandırmış oluyorsun.
Sen dışarıdaki insanların sana verdiği o sevgiyi, o ilgiyi, o beğeniyi alabilmek için aslında bu kadar çok başarılı oluyorsun. Yani kıskanılabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Deliler gibi spor yapıyorsun, aç geziyorsun, çok bakımlısın, işte kendini geliştirmeye çalışıyorsun. Örnek insan olmaya, yani aslında özel insan olmaya çalışıyorsun. Peki biz bunları neden yapıyoruz? Bunları yine biz küçüklük dönemimizde özellikle babayla ilişkimizde problemler yaşadığımızda, babamız tarafından görülmediğimizi düşündüğümüzde, zannettiğimizde, olumlu ya da olumsuz durumlara maruz kaldığımızda görünme duygumuz çok yüksek olduğu için yapıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar özel olduğumuzu, babamız vefat edip gitmiş olsa da, çok yaşlı olup şu an bizim varlığımızın farkında bile dahi olmasa, tüm derdimiz aslında babamıza görünmeye çalışıp babamıza kendimizi beğendirmeye çalışıyoruz. Hangi seviyede? Beynimizin içerisinde o küçücük kız çocuğu ruh haliyle bunu yapmaya çalışıyoruz. Buralara eğilmeyi başarabildiğimiz zaman aslında işin özünde, kökünde öncelikle anne ve babayla ilişkimize baktığımızda, anne ve baba ilişkimizde çocukluktaki halimizle şu anki halimizde bir değişiklik var mı orayı fark ettiğimizde daha çok çözülümler oluyor. Ve aslında babamızın bizi görmediğini düşünmemiz, ki gerçekten de görmemiş de olabilir, bunun bizi tetikleyen bir şey olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Sonra da çıkıp dersek ki ben hiç kıskanç bir insan değilim, benim yarışım sadece kendimleydi, kendimize yalan söylemiş oluyoruz. Bir insan, kendi adıma da söylüyorum, ben de bu alanı çözene kadar farkında değildim. Özellikle video çekmeye başladığımda neden video çekmek istediğimin çok net farkında değildim. Ben neden video çekiyorum, neden buna ihtiyaç duyuyorum dediğimde, çünkü görünmüyordum. Görünmeme sebebim öncelikle çocukluktan gelen ailenin son çocuğu olmak, biraz silik bir karakter, sessiz bir karakter olmak, görünememek. Belki de ailemin hayal ettiği şeylerin tam noktasına ulaşamadığım için sanki yarım kalmışlık, eksik kalmışlık gibi duygulara sahip olmam ve sanki o yarım kalmışlığı tamamlayabilme çabamla ilgili olduğunu zaman içerisinde fark ettim. Ve aslında videoları ilk çekmeye başlama sebebim, ki birçok insan için bu böyle, görünmek içindi. Görünmek, yani ben de yapabiliyorum, ben de varım, ben de yaşıyorum, ben de konuşabiliyorum, ben de anlatabiliyorum. Yani sizin de işte iki gözünüz, bir ağzınız, iki kulağınız, eliniz, kolunuz, her şeyiniz var. Ben de varım. Yani beni de görün. Aslında burada Dışarıdaki insanlardan görünmekten çok, onlara görünmekten çok öncelikle bizi görmediğini düşündüğümüz babamıza kendimizi göstermeye çalışıyoruz. Ve daha sonrasında tabii dışarıdaki insanlara hitaben konuştuğumuz için işte bizi izleyenlere, yorum yazanlara, belki buradan izleyen arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımıza ben yapabiliyorumu ispatlamak için, hele oradan biraz da alkış geliyorsa, sevgi geliyorsa, güzel dilekler geliyorsa bu da bizi doyuma ulaştırıp haz aldırdığı için, yani sevgi enerjisine ihtiyacımız olduğu için sevilmediğimize inanırsak görünmek için çok çaba sarf ediyoruz. Ve şunu söylediğimiz zaman yine işte ben video çekiyorum ama örneğin kendimden gideyim. Ben video çekiyorum ama sadece öylesine çekiyorum dediğimde ya da işte akışta bu oldu dediğimde sadece bu cümleler yeterli değil. Benim evrenimi, benim dünyamı, benim varlığımı yönlendiren ve şekillendiren benim bir bilinç dışım var. Ve bilinç dışı eğer görünmediğine inanmışsa, ikna olmuşsa görünmek için elinden geleni yapıyor. Ve ben aslında burada görünmek hiç umurumda değil ki, olmasa da olur dediğimde yalan söylemiş oluyorum. Eğer o noktayı fark etmemişsem, oradan geçmemişsem kendimden kendime yalan söylemiş oluyorum. Sonra da diyorum ki neden bu kadar çok yalana maruz kalıyorum? Neden etrafımda yalan söyleyen insanlar oluyor diyorum. Halbuki sistem diyor ki içinde kendinden kendine yalan söylüyorsun. Görünmeye ihtiyacın var. Bir şekilde şartlar ve olaylar sana burayı getirdi. Yalan söyleme yani. Görünmek için çekiyorsun videoyu. Başka bir amacın yok. Bunun için yapıyorsun diye burayı fark ettirmek için sizi tetikliyor ve ittiriyor. Peki burayı fark ettikten sonra ne oluyor? Burayı fark ettikten sonra da artık o kıskançlık duygusu, o sizi tetikleyen durumların hepsi yavaş yavaş etkisini yitiriyor. Bundan sonra da zaten anlatsanız da oluyor, anlatmasanız da oluyor. Görünmenin de bir önemi kalmıyor. Aman ister görünmüşsünüz, ister görünmemişsiniz, ister sizi sevmişler, ister sevmemişler, ister hakaret etmişler. Bu sürecin içerisinden geçip buralarla idrakle yüzleştikten sonra zaten artık yazısız bir levha gibisiniz. Kimin enerjisi size ne diyorsa size çarpıp sizden oraya geri dönüyor ama sizin yaşanmışlıklarınızdan alınmış cümlelerle karşı tarafa gidiyor. Video çekmişim çekmemişim artık bir önemi kalmıyor. Ama içimizdeki yalancıyı fark edebilmek için ufak birkaç örnek vermeye çalıştım. Ney değilsek aslında işin özü, bu videoda anlatmaya çalıştım. Ney değilim diyorsak işte tam da oyuz. Buraya dikkat çekmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.